Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın Tarkan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Artık herhalde kaçıncı günün, kaç gündür kurumumuzdasın, bu tarz soruları sormuyoruz.
Evet, sormayalım abi.
<laughs> Nasıl hissediyorsun kendini? Nasılsın?
Abi yani zaman geçtikçe daha çok temizlendiğimi hissediyorum. Yani temizlendikçe, vücudum temizlendikçe düşüncelerim, duygularım da temizleniyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani duygular daha ağır basmaya başladı. Özlem olsun, hasret olsun.
Bu çok güzel bir şey.
Evet abi. Ağlayabildiğimi hissediyorum. Ağlayabildiğim, ağlıyorum yani ya. Normal gözümden yaş akıyor. altı senelik bir madde geçmişim var. Son dört aydır tertemizim.
Çok şükür.
Bununla beraber karışıyor yani abi, konuşamıyorum.
Her şey yolunda. Her şey.
Aynen, her şey yolunda abi.
Hani seninle bir sloganımız var ya bizim. Biz artık kullanmamayı tercih ediyoruz.
Evet abi.
Bu mantaliteye oturtursan Tarkan çok rahat edersin demiştim sana da. Sanırım tam olarak oturdu da.
Aynen abi. Tam olarak o totemi yakaladığımı düşünüyorum.
Biz artık kullanmamayı tercih ediyoruz.
Aynen öyle diyelim.
Söylemek istediğin son bir şey var mı kardeşim?
Buradan benim kurtarıcılarım olan Damla Çiçeği, İsmail abi, Umut Hoca'ya, Kaan Umut Macit, Necmi Öncel'e, İsmail Sağır abiye çok teşekkür ediyorum. Onlara gerçekten bir hayat borçluyum. Elimden gelen mücadeleyi vermeye devam edeceğim.
Teşekkür ederim kardeşim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.